Yeni Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Nüket Küçükel Ezberci.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhaba.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben hemen Selen Hanım'ın sorularıyla sizi baş başa bırakayım.
Büyük heyecan.
Evet, kesinlikle öyle. Şimdi Fenerbahçe dediğimiz zaman tabii ki o kültür, o gelenek, görenek, aile birlikteliği, aidiyet duygusu, bunlar çok önemli ama Fenerbahçe Spor Kulübü kadına da çok önem veren bir spor kulübü. Gerek çalışanları olsun, gerek yönetim kurulunun üyeliği olarak, sayı olarak verdiği destek olsun, sporcu anlamında da öyle. Şimdi siz bir kadın üye olarak yönetim kurulunda yer alacaksınız ve belki birçok kadına da rol model olacaksınız. Bu açıdan da size çok büyük görevler düşüyor. Hem duygularınızı alalım, hem nasıl bir hedefiniz var, neler yapmak istiyorsunuz Fenerbahçe Spor Kulübü'nde?
Çok teşekkür ediyorum. Bir defa yıllar sonra hayalini kurduğumuz bu mabette olmak inanılmaz heyecan verici ve onur verici. Hepimiz artık hayatın belirli dönemlerini, belirli mücadelelerini geçip buraya gelip artık heybelerimize aldıklarımızı paylaşma aşamasına geldik. Benim de en önem verdiğim konulardan bir tanesi kadının yönetici statüsünde yükseliyor olması. Ama diğer taraftan da toplumun her kademesine ellerimizi dokunabilmek, hayatlara değebilmek. Bana özellikle soruyorsanız ben çocuklarla ilgili olarak planlarım ve hayallerim var benim. Bu planlarda anneleri babaları olmayan, imkanları olmayan çocukları eğer getirip buralarda herhangi bir yere her maçta getirip oturtturabilirsem ve de herhangi bir küfürle karşılaştığımızda küfretme yiyelim diye o çocukların pankartlarını gönlere çıkartabilirsem ben fevkalade mutlu olacağım. Çünkü belirli alışkanlıkları değiştirmek için bir kişinin, beş kişinin, toplumun bir kesiminin mücadele etmesi yetmez. El birliğiyle 7'den 70'e değiştirebilirsek bir anlam ifade edecek, daha da önemlisi sürdürülebilir olacak. Evet, heyecanlıyım. Büyük 6,5-7 milyonluk Türkiye'nin en büyük STK'sı. Her şey yapılabilir.
O kadar güzel dile getirdiniz ki, yani gözümde canlanan o şeyler o kadar güzel anlattınız ki direkt böyle canlandı. Çocukların burada olduğu, onlar olduğunda her şeyin daha güzel olduğu. Hep diyoruz ya, kadının olduğu yerde kadın olduğu yeri güzelleştirir. Çocuk için de aynı şey geçerli. Bir çocuk olduğunda herkes tüm hareketlerine dikkat eder. Umarız stadımızda taraftarlarımız da çocuklarımızı görünce ve o çocuklarımızla hayalleriyle buluşunca ortaya çok güzel görüntüler çıkacağını, çok güzel enerjiler olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Bakın ben evet yani ülkenin batı tarafında yetişmiş bir insanım ama ben Elazığlıyım.
Hala orayla bağlarım da olması gerektiği gibi devam ediyor. Elazığ'daki çocukları, Diyarbakır'daki, Malatya'daki çocukları, Şırnak'taki çocukları, hayalleri, Afyonkarahisar'ı ben buralara toplayabilirsem sizlerle.
Hep birlikte.
Nüket Hanım, ben araya girdim, özür dilerim ama sanki kulübümüz evet çok yapıyor ama sizin katılımınızla bu sosyal sorumluluk projelerimiz bizim biraz ben çoğalacakmış gibi, artacakmış gibi hissettim.
Evet, yani güzel işler bunlar. Yok estağfurullah. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu sosyal sorumluluk denilen kavram esasında sizin benim tek başıma yapacağımız işler değil. Eğer gerçek bir sosyal sorumluluktan bahsediyorsak ülke çapında muhakkak karşılığının olduğu bakanlıklarımızla birlikte. Çünkü eğer atıyorum kurumsal bir proje yapacaksak bunun sürdürülebilir olması için ben gittikten sonra da onun devam ediyor olması lazım. Kağıt üstünde hukukuyla, kağıt üstünde yol haritasıyla, kağıt üstünde tarih zaman çizelgesiyle bunları koyup ortaya onaylayabilirsek ve taraftarımız başta sahip çıkarsa o zaman hakikaten ömürlük olur.
İnşallah.
Büyük heyecanla. Yani şimdi sizinle demin konuştuk, haklıydık, kazandık. Ne çok şöleni bir arada kutluyoruz esasında.
Aynen.
Demokrasi şölenini kutluyoruz, diğer taraftan spor demokrasisini kutluyoruz. Yani seçimlerin, seçimin olabildiği bir yerde, iradenin olabildiği yerde bence toplumlar zaten ileri gidiyor. Bizimki de öyle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza ağzınıza sağlık. Yeni
Çok
Sağ olun.
görevinizde bu önümüzdeki sürede de size canı gönülden başarılar diliyoruz.
teşekkür ediyoruz.
Hep birlikte.
Kolay gelsin.
Bugün inşallah başarının, sağlığın, huzurun, bahtın açık olacağı güzel bir günün ilk başlangıcı.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyoruz.
Aynı
Sağ olun.
Başarılar.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
şekilde sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.